Burada çok güzel taş vardı. Kesme taşlar vardı. Yanılmıyorsam Seyit Torun zamanında yapılmıştı. Ve bu sarı babalar yok idi. Dolayısıyla buradaki kesme çok güzel taşlar nereye gitti ben de merak ettim. Abi bir görgüsüzlük gidiyor ya. Ya bu kadar mı olur ya? Bildiğiniz beton. Bu beton ya bunlar. Betonu bir müddet sonra ya arkadaş. Peki buradan çıkan taş ne oldu? Onu bilmiyoruz tabii ki. Kim karar veriyor? Kim şey yapıyor? Yani Maduro diktatör de bizim bu taşları ne diyeyim abi ya? Dostum merhaba dostum. Demin gördüm seni yolda. Bir beyefendi taşıyordu bunu. Ya da bu onu taşıyordu.
Evet, evet, evet.
Evet. Bu kurt köpeğinin Rus'unu gördüm, Alman'ını gördüm ama bu herhalde bunun şeyi nedir?
Evet, evet. Hı hı.
Belçika filan mı?
Bu husky.
Husky ha. Belçika çoban köpeği filan da diyorlar idi aklımda kalan, eğer doğruysa. Husky. Husky evet çoban köpeği aslında. Yani kurt köpeğinin <laughs> çoban köpeği. Abi şurayı yapıyorlar. Lan bu nedir arkadaş ya? Benim gibi malın biri gelecek yine takılacak buraya düşecek. Ondan sonra ne yapıyorsun? Hiç, ameliyat olduk, protez taktık. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Ya bunu denetleyen, alan adam, bunu kabul eden adam. İnsan utanır ya.
Evet, bu kilise Rum Kilisesi. Bir dönem burada şehrin elektriği jeneratörü vardı. Elektriği veriliyordu vesaire vesaire. Sonra burası itfaiye olduydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam bir ara. Sonra Fikret Türkyılmaz zamanında yan tarafa beton bir bina sahne yapıldı. Burası oraya bağlandı ve ne oldu? Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun şeyi oldu. Fuaye salonu kilise. Kilise fuaye salonu oldu. E, tiyatroda şu çam ağacının, şu gördüğünüz duvarın orası. Evet, durum bu. Ha, bu arada Ordu'da kiralık da olsa bir kilisemiz var. Ne kilise? Protestan kilisesi. <clears throat> Bugün dört Ocak iki bin yirmi altı ve Pazar.